Keşfedilmediğinde çok şaşırdığım didaktik kalemin 15 TYT matematik denemelerini inceledim. Acayip beğendim. Gelin beraber inceleyelim. Kitap A4'ten geniş ve kısa. 16 sayfalık fasikül fasikül koparılabilen 15 deneme barındırıyor. Ve her bir denemenin de en arkasında sadece kazanım tablosunu değil, tekrar edilmesi önerilen konuların da listesi var. Bence bu denemenin ayırt edici özelliği ve her denemede de mutlaka olmalı. Bazı sorularda birden fazla kazanımın olduğunu da dikkatini çekerim. Biraz sonra anlatacağım sorularını. Denemelerin içerisine girdiğim zaman gerçekten şaşırdığım, seviyesi üst seviyelerde dolaşan, orta seviyeden alıp üst seviyelere dolaşan, işlem olarak da özgünlük olarak da güzel soruların olduğu denemelere rastladım ve dedim ki ben bu denemeleri öğrencilerime göstermeliyim. Denemedeki soruları çözdükçe evet zorlayıcı olduğunu gördüm ama çözerken de keyif aldığımı da hissettim. Yani akıcı bir zorluğu olduğunu söyleyebilirim ki bunu da denemelerin çözümlerinin yapıldığı yazarı Çağdaş Hoca'nın kanalındaki yorumlardan da gördüm. Yorumların hepsini baştan sona da okudum. Size de bir okumanızı tavsiye ediyorum. Çözenlerin çoğu benim gibi hissetmiş. Yani benim gibi şaşıran da çok fazla var. Bu kalitede denemelerin neden daha keşfedilmediği sorusu kullanıcılar tarafından da sorulmuş. Hatta bazı denemelerde dizgi hataları olmasına rağmen, bunu da dile getirmelerine rağmen kullanıcılar o kadar memnun kalmış ki umurlarında bile olmamış. Ne dediğimi daha iyi algılayabilmeniz için YouTube'da Çağdaş Matematik kanalından oynatma listesindeki videoların altına bakarsanız ne demek istediğimi çok rahat bir şekilde anlarsınız. Yani sorular hem işlem yaparken farklı işlem basamaklarını uygulattırdığı, kurgu olarak farklı kurgulanmış soruların olduğunu göreceksiniz. Ha, bunun yanında standart gelebilecek soruların da olduğunu göreceksiniz tabii ki de. Yani tamamı ileri düzeyde değil. Şöyle söyleyeyim. Hatta Çağdaş Hoca'nın ilk videosunda da bunu duydum. Hani ÖSYM her sene böyle bir 5-6 tane belirleyici, herkesin yapamayacağı özgün sorular soruyor ya. Bu denemelerin içerisinde de hani 9-10 civarında dolaşan o tarzda sorular var. Dolayısıyla denemeler ÖSYM seviyesinin olduğu yerden başlayıp bir tık iki tık üstüne çıkacak şekilde bir kurguyla ilerlemiş. Ha, denemeler arasında seviye farkları var ama kolaydan zora giden bir yapısı yok. Her denemede hem geometri tarafında hem de matematik tarafında çok keyif alacağınız, sizi uğraştıracak soruların olduğunu göreceksiniz. Bu denemelerdeki amaç da şu arkadaşlar. Hani sizin seviyenizi belirlemek değil, ÖSYM'nin o standart dışı sorduğu soruları size hazırlamak. Dolayısıyla denemenin bedenini direkt X large olarak size söyleyebilirim ve bu kitabı 20-25 civarının üstünde çıkartan herkes çözebilir ve keyif de alır. Çözdükten sonra Çağdaş Hoca'nın video çözümlerine de bakmanızı tavsiye ederim. Çağdaş Hoca'nın anlatımını da özellikle dinledim. Çok akıcı, anlaşılır bir şekilde video çözümlerini yapmış. Denemenin içerisinde birçok referans soru gösterebilirim sizlere arkadaşlar ama video süresi uzadığından dolayı söylemiyorum ama açıklama kısmına veya yorumlar kısmına denemenin soruları ile ilgili birkaç yorumu, Çağdaş Hoca'nın da yorumunu ekleyeceğim. Böyle keşfedilmemiş kaliteli kaynakların daha fazla gelmesini istiyorsan videoyu beğenebilir ve daha fazlası için abone ol.